Ayağımda gümüş hal hal. <laughs> Hal hal. Hal hal. Hal hal. Ayağımda gümüş hal hal. Ayağımda gümüş hal hal.
İnce nakış gümüş hal hal.
İnce nakış gümüş hal hal. İnce nakış gümüş. Aa, sen de korosunu yap işte aşkım ya. <laughs> Ayağımda gümüş hal hal.
Ayağında gümüş hal hal.
İnce nakış gümüş hal hal.
İnce nakış gümüş hal hal.
Yavru, öyle değil mi? Yavru ceylan gibi seker, seke seke çaydan geçer. Nazo gelir ayağına takar, hal hal. Hal hal. Hal hal. Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Fransız mutfağının antre olarak da tabir edilen, yani giriş yemeklerinden biri olan ciğer pate yapacağız. Fransızlar kaz ciğerinden veya ördek ciğerinden yaparlar. Lakin biz ucuza kaçmak için ve bu güzel lezzeti halkımızla daha kolay buluşturabilmek için tavuk ciğerinden yapacağız arkadaşlar. Ben daha önceden çok yaptım. Lezzet çok güzel oluyor, yakın oluyor. Tabii o kadar üst noktaya çıkmıyor. Çünkü neden? Bu ciğerde en önemli şey ciğerin yağlı olmasıdır. O yüzden kaz ciğeri çok yağlı olduğu için daha lezzetli olur. Ördek de kaza nazaran daha geniş hacme sahip olduğu için tavukla kıyasladığımızda daha büyük bir hacme sahip olduğu için onun da ciğerleri yağlı oluyor. Tavuk ciğeri maalesef çok yağlı olmuyor. Ama ne yapalım? Türkiye şartlarında bu güzel lezzeti sizlerle buluşturabilmek için böyle bir şey yapıyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Tabii ki beğeninizi aşağıya yorum olarak yapıp bir beğeni tuşuna basmanızdan yeterli olur. Evet, şimdi malzemelere geçiyoruz. Malzemelerimiz burada. Tavuk ciğerimiz var. Soğanımız var. Sıvı yağımız var. Tereyağımız var. Tuzumuz var. Karabiberimiz var. Görmüş olduğunuz gibi malzeme sayım az. Çünkü tamamen işçilik gerektiren bir lezzet arkadaşlar bu. Şimdi yapımına geçeceğiz. Gördüğünüz gibi malzemelerim az. Ama inanın bana bu kadar az malzemeyle bu kadar lezzetli bir şey olur mu? Olur. Hep beraber yapıyoruz şimdi. Öncelikle soğanlarımızı terleteceğiz. Soğanlarımızı koyduk.
Kapağımızı kapatıyoruz. Şimdi soğanlarımızı terleteceğiz. Soğanlarımızın terlediğini nereden alacağız? Bu görmüş olduğunuz kapak damlacıklar oluşturana kadar bekleyeceğiz. Ocağımın altını açıyorum ve en kısa alacağım. Ocağımın altını açtım. En kısa aldım. Şimdi kapakta terlemeleri görene kadar bekleyeceğiz arkadaşlar. An itibariyle on dakika oldu. Görmüş olduğunuz gibi soğanlarımız terlemeye başladı. Şimdi kapağımı açıyorum. Yağımın yarısını ekliyorum. Tereyağımın yarısını. Yağ eriyene kadar şöyle çeviriyorum. Yani şu an aslında yaptığımız şey bir nevi bir karamelize soğan. Tereyağımızda soğanlarımız birbirine karıştı. Şimdi kapağı kapatıyorum. Yaklaşık bir on dakika kadar pişirmeye devam edeceğim. on dakika sonra tekrardan kontrol edeceğim. on dakika sonra görüşürüz arkadaşlar. Yaklaşık bir on dakika daha geçti. Şu an tekrar bir açıp karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi soğanlarımızın renkleri değişmeye başladı. Yaklaşık bir on dakika daha aynı şekilde pişireceğim ve pişirme işlemini sonlandıracağım. on dakika sonra tekrardan görüşmek üzere. An itibariyle yarım saat oldu. Soğanlarımız artık iyice renklerini aldı. Gördüğünüz gibi güzel bir karamelize renge kavuştu. Bu bizim için yeterlidir arkadaşlar. Şimdi soğanlarımızı kenara alacağız ve ciğerlerimizi yapmaya başlayacağız. Ocağımın altını yükselttim. Şimdi burada amacımız ciğeri böyle çok pişirmek değil. Ciğeri aslında bir nevi mühürleme yapıyoruz. Ciğer çok pişmez. Ciğer piştiği zaman tadı gider, sertleşir, gereksiz olur. Ciğeri biz burada aslında bir nevi iki, yani altlı üstlü e, mühürleyeceğiz arkadaşlar. Rengi değiştikten sonra alacağız. Bilginiz olsun. Ciğer çok fazla pişmez. Hemen sıvı yağımı döküyorum. Şimdi yağımın kızmasını bekliyorum. Yağım kızdı. Tavuk ciğerlerimi attım. Böyle bir karıştırdım ki yani her tarafı rengi dönsün. Ciğerlerin renginin dönmesi burada en önemli nokta. Evet, gördüğünüz gibi ciğerlerimin rengi döndü. Dediğim gibi çok pişirmiyoruz. Çok pişirirsek sertleşir. Bu kıvam şu an bizim için yeterli. Ocağımın altını kapatıyorum ve ciğerlerimin soğumasını bekliyorum. Yani ne kadar pişirdik diye soracak olursanız bir dakika civarı, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ciğerlerimiz biraz soğudu, ılıdı. Şimdi robottan geçeceğiz.
Yarısını koydum. Şimdi soğanımın da yarısını ekleyeceğim. Kalan ciğerlerimi de ekliyorum. Tuzumu döküyorum. Karabiberimi döküyorum. Ve kapağını kapatıp çekmeye devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi bakın böyle bir kıvam olacak. Sert bir kıvam olacak. Böyle yumuşak sulu bir şey olmayacak. Zaten durdukça bu soğudukça da iyice sertleşecek. Şimdi benim böyle borcamlarım var. Kapaklı borcamlarım var. Ben bunları porsiyonlayacağım ufak ufak. Şöyle gördüğünüz gibi üç tane var. Kaç tanesi çıkarsa artık. Şimdi izninizle bir tanesini yapacağım. Bir tanesini göstereceğim size. Şöyle bastırıyoruz. Hava kalmaması gerekiyor. Şöyle bir parmak boşluk bırakıyoruz. Bir parmak neden boşluk bırakıyoruz diye soracak olursanız tereyağıyla beraber kapatacağız. Burada tereyağının görevi aslında bir nevi yapmış olduğumuz pateyi koruma amaçlıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun, mutlaka üstünü bir tereyağıyla kapatmanız gerekiyor. Sarı yağ kullanırsanız daha güzel olur. Bilginiz olsun. Şimdi ben hızlı olması için bir tanesini yapacağım. Daha sonra zaten bunların geri kalanını yapacağım. O yüzden şimdilik kenara kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi tereyağım var. Ocağımın altını açıyorum. Yağımı içine atıyorum. Yani bu soğanları pişirirken koyduğumuzda ayırdığımız yağ arkadaşlar. Ekstradan bir yağ tarifte, reçetede ne yazıyorsa odur. Daha fazlası yok. Sizin yaptığınız tarifte tereyağınız az geldiyse ekstradan tereyağı eritip üzerini kapatacağı şekilde koyabilirsiniz. Tarifte dediğim gibi dört kaşık tereyağı var. dört kaşık tereyağının iki kaşığını biz soğan için kullandık. Gerisini üstü için ayırdık. Yani isterseniz aslına bakarsanız soğan için iki kaşık tereyağı olarak da düşünebilirsiniz. Geri kalan tamamen üstünü kapatmak için eritmiş olduğumuz yağımız. Tereyağımızın erimesini bekliyoruz. Tereyağımız eridi. Şimdi üzerinde bir katman oluşacak şekilde Ciğerimizin üzerine döküyoruz. Üzerine tereyağımızı ekledik. Bunu böyle bekletiyoruz. Soğuduktan sonra gördüğünüz gibi kapağı var. Kapağını kapatıyoruz. Kapak yoksa streçleyebilirsiniz arkadaşlar. Kapatacağız üstünü ve bugün maalesef bunu tüketemeyeceğiz. Bir gün boyunca dinlenmesi gerekiyor. Bir gün boyunca buzdolabında dinlendireceğiz. Yarın tekrardan görüşmek üzere. Ertesi günden tekrardan merhabalar arkadaşlar. Evet, bir gün boyunca sabrettik, bekledik. Gerçekten bir gün geçiyor. Bu arada onu da söyleyeyim, hani kesip işte vay bir gün geçti hadi çekelim değil. Gerçekten bir gün boyunca bekledim, sabrettim. Şimdi karşınızda ciğer patemiz. Gördüğünüz gibi tereyağımız üzerinde katman olarak duruyor. Bu çok önemli bir şey. Gördüğünüz gibi herhangi bir boşluk yok. Böyle olması gerekiyor ki dayanıklı olsun. Bu ortalama beş gün boyunca buzdolabınızda tutabilirsiniz. Maksimum beş gün. Bana kalırsa bir iki günde tüketin ki zaten tüketirsiniz, emin olun. <laughs> O kadar lezzetli bir şey yani. Şimdi gördüğünüz gibi sunumuna geçeceğim. Nasıl tüketilir ona geçeceğim. Yapmış olduğumuz şey bir ciğer. Evet. Yalnız çok güzel bir reçelle beraber tüketeceğiz biz bunu. Ve gördüğünüz gibi kızarmış ekmeklerimiz var burada. Bir gün boyunca bekledik, sabrettik, dinlendik ve şimdi servise hazır hale getireceğim. Fransızlar ciğer pateyi reçelle veya bir marmelatla tüketiyorlar. Sade olarak da tüketebilirsiniz. Çok lezzetli. Ama benim tavsiyem reçelle tüketmeniz ve incir reçeliyle tüketmeniz. Benim şöyle çok güzel bir ev yapımı incir reçelim var. Reçeli annem yaptı. Gerçekten çok lezzetli. Şimdi yapmış olduğumuz pate karabiberden dolayı baharatlı bir şey. Üzerine koyacağımız olan reçel de tatlı bir şey. Ve kıtır bir ekmekle de bunun çıtırlığını sağlayacağız arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir aperatif başlangıç. Mutlaka yapıp deneyin. Bu ürünü Fransa'da ördek veya kaz ciğerinden yapıyorlar. Ve şöyle bir paketi marketlerde elli euroya satılıyor. Yani bayağı pahalı bir şey aslında. Biz bu ürünü Türkiye'de ev şartlarında uyguna tavuk ciğeriyle yapıyoruz ve gerçekten çok ucuz ve lezzetli bir başlangıç ortaya çıkıyor. Evet, şimdi sunuma geçiyorum. Ekmeğimi alıyorum. Şöyle ciğerimden alıyorum. Yağını iyice yedirmeye çalışıyorum. Şöyle. Biraz daha alacağım.
Bakın şöyle gördüğünüz gibi katı bir kıvamı var. Görüyor musunuz? Böyle olması gerekiyor. Cıvık, sulu bir kıvam olmayacak. Katı bir kıvam olacak. Hatta marketlerden satın aldıklarınızda, yani yurt dışında eğer yaşayanlarınız varsa böyle daha sert oluyor. Ama orada restoranlarda yiyeceğiniz zaman bu şekilde bunun daha küçük versiyonu, yani şu görmüş olduğunuzdan daha küçük bir şekilde servis ediliyor. Yanında da dediğim gibi zaten her masada ekmek olur. Baget ekmeği olur. Baget ekmeği var. Dediğim gibi bazıları yanında reçel verir, bazıları yanında marmelat verir, bazıları da bir şey vermez. Ama benim tavsiyem böyle tüketmeniz. Ciğerimizi sürdük. Ben aynı şekilde diğer ekmeklerime de süreceğim. Şöyle gene de tereyağından aldım öncelikle. Sonra ciğerimden aldım. Şöyle ciğerimi yediriyorum. Biraz daha alıyorum. Şöyle güzel, böyle dolu dolu gelsin. Dikkat ederseniz kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama pembelikler var hala. Böyle olması gerekiyor. Ciğeri çok pişirmememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi. Bunu da kenara alıyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi son ekmeğimizin de üzerine ciğerimi sürdüm. Şimdi üzerine reçellerimi koyacağım. Şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi. Kenara alıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Ve karşınızda tavuk ciğer patelerimiz hazır. Bir gün boyunca bekledik, yaptık. Şimdi ne zamanı? Yemek zamanı. Yeah! Evet, şimdi tadıyorum. Şöyle bir tatmadan son bir kez daha şöyle bir göstereyim. Hmm. Damak çatlatan bir lezzet. Harika, mükemmel bir lezzet arkadaşlar. Mutlaka siz de bunu yapıp deneyin. Pişman olmazsınız. Gerçekten çok lezzetli. Reçelin vermiş olduğu tatlılık, baharatın vermiş olduğu acılık böyle damağa vuruyor. Altında da kıtır bir ekmeğimiz çıtır çıtır lezzet patlaması resmen ağzınızda bir şölen yaratıyor. Mutlaka bu tarifi yapıp denemelisiniz. Videoların devamı için beğen butonuna basıp kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.